Değerli arkadaşlarım, bu maaşla bir memur ailesi çadırda otursa, battaniyelerin altında ısınsa, başkalarının verdiği eski giysilerle yetinse, çocuklarını okula göndermese, sağlık harcamalarını tamamen kısıtlasa, iş yerine yürüyerek gidip gelse, haberleşme hizmetlerine hiçbir gider ayırmasa, eski usullerle temizlik hizmetlerini karşılasa ve karanlıkta otursa, aldığı maaş ancak karnını doyurabilmektedir. Böyle bir anlayış, böyle bir kamu görevlisi anlayışı, böyle bir devlet anlayışı, devletin bütün kurumlarını bu takatsiz, mecalsiz kamu görevlilerine yönettirerek nasıl bu hükümetin başarılı olacağını en başta bu hükümetin kendisinin düşünmesi gerekirken bunu buradan biz söylüyoruz ama hükümet yalıtılmış duvarların arkasında bu sözleri duymamaktadır. Biz bu sesleri onlara duyurmaya çalışacağız. Ancak burada bir hususu belirtmek istiyorum. Burada bütün günahı hükümete yükleyerek haksızlık da yapmak istemiyoruz. Bu hükümetten iki artı ikilik artışı ne yazık ki siyasi eklenti haline gelmiş sendikaların talep ettiği herkes tarafından bilinmektedir. İşte burada da kendi imzalarıyla talep ettikleri rakamlar buradadır. Hiç böyle bir sendika düşünülebilir mi değerli arkadaşlarım? Hükümetten yüzde iki artı ikilik maaş artışı talep eden bir sendika olabilir mi? Hükümeti eğer kendi haline bıraksalar da o sendikalar, hükümet utancından rezil olmamak için bu artışları yüzde ikiden fazla tutardı. Nitekim iki bin yedi yılı için kamu toplu sözleşmeleriyle işçilere yüz doksan liralık iyileştirme yapan hükümet iki bin yedi yılı içinde memurlara elli altı liralık iyileştirme yapmıştır. Değerli arkadaşlarım, iki bin sekiz yılı içerisinde de yapılan artışlar taban aylığı ve denge tazminatı ki bunu özellikle memur arkadaşlarıma bilmeleri için söylüyorum. Bu artışların yalnızca iki artı ikilik kısmı tüm memurları ve emeklileri kapsamaktadır. Denge tazminatı bir buçuk milyon memuru kapsamaktadır. Taban aylığı sözleşmeli personeli ilgilendirmemektedir. Dolayısıyla diğer artışlar istisnai gruplara yapılan artışlardır.
Şu anda kamuda dört A gibi, dört B gibi, dört C gibi ayrımlar yaparak, ücret dengesizliği yaparak, esnek istihdama girerek hükümet kamu görevlilerini adeta tasfiye etmeye hazırlanmaktadır. Kamu görevlisi olmadan bir devlet hayatını yürütme arzusu içerisindedir. Elbette bu mümkün değildir. Bunu yapabilme şansı da yoktur. Ve hükümetin böyle bir anlayıştan bir an önce vazgeçmesini bekliyoruz. Ve buradan kamu çalışanlarına bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer makus tarihinizi değiştirecekseniz, hükümetten daha yüksek maaş artışı almak istiyorsanız, bu parlamentonun küresel sermayenin öngördüğü yasaları çıkarmasını istemiyorsanız, önce, önce hükümetle aramızdaki sarı sendikaları tasfiye etmek durumundayız. Bu sarı sendikaları tasfiye etmeden, tasfiye etmeden hükümete ve parlamentoya kamu çalışanlarının haklı beklentilerini ve haklı taleplerini yerine getirmeleri noktasında baskı yapabilme şansımız yoktur. Önce hükümetin uzantısı, siyasi partilerin ideolojik odakların uzantısı haline gelmiş, başka hiçbir misyonu olmayan bu sendikaları tasfiye etmek birinci görevimiz olmalıdır. Ondan sonra hükümet, ondan sonra küresel sermayenin Türkiye üzerindeki arzularını yok etmek olmalıdır. Bunu yapabilecek güçteyiz. Bunu geçmişte başardık. Yine yaparız, yine yapacağız. Size inanıyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun.